Parçalandı sabır taşı, gelsen de bir gelmesen de. Kurudu gözümün yaşı, silsen de bir silmesen de. Kurudu gözümün yaşı, silsen de bir silmesen de, silsen de bir silmesen de. Yaşadığım bir beladır, failin gözü eladır, şahidi marşı aladır. Bilsen de bir bilmesen de, şahidi marşı aladır. Bilsen de bir bilmesen de, bilsen de bir bilmesen de. Ya ağladım, ya inledim, gönlün sesini dinledim. Ben sevdamı kefenledim, ölsen de bir ölmesen de. Ben sevdamı kefenledim. Ölsen de bir ölmesen de, ölsen de bir ölmesen de, ölsen de bir ölmesen de, ölsen de bir ölmesen de. İster parla, ister sabret, ister boş ver, ister cebret. Olan oldu artık ibret, alsan da bir almasan da, giden gitti artık ibret. Alsan da bir, almasan da, alsan da bir, almasan da.
Bilmedin kar zararını, bugüne sattın yarını, pişman olup saçlarını, yolsan da bir yolmasan da, eyvah deyip saçlarını. Yolsan da bir, yolmasan da, yolsan da bir, yolmasan da. Gah ağladım, gah inledim, gönlün sesini dinledim. Ben sevdamı kefenledim, ölsen de bir ölmesen de. Ben sevdamı kefenledim. Ölsen de bir, ölmesen de, ölsen de bir, ölmesen de, ölsen de bir, ölmesen de, ölsen de bir, ölmesen de.
Evet. Enes'e çok teşekkür ediyoruz. Biz Bize Konuşalım tüm hızıyla devam ediyor. Konumuz güzel değil mi abi? Havadan sudan.
Ama su kısmı sizde, toprak ateş kısmı bende kaldı.
Tahtayı kime verelim?
He?
Tahta.
Tamam.
Tahta. Ay süperdi evet.
<laughs> Evet.
Tahta.
Kim?
Enes istek parça alabilir misin? Yani peçeteye <laughs>
Enes peçeteye.
Alırız inşallah.
<laughs> Peçete de olabilir diyor.
İlettiler değil mi peçeteleri sana?
Adnan abi sen bu Kurtlar Vadisi'nden önce seni biz daha önce televizyonda görmedik sanki.
Aa, Kurtlar Vadisi'nden.
Tabii o kadar şey yani oyuncu olarak Kurtlar Vadisi'yle.
Ondan önce abi
Daha önce kamera arkasında çalıştım
o
İyi yerde
Yeşilçam'da.
ne olarak çalıştı?
başlamışsınız siz.
Prodüksiyon amiri yapıyordum.
Ha evet. Sonrasında buraya geçiş nasıl oldu ilk böyle? Yani sendeki bu yeteneği kim gördü diyeyim yani.
Tabii yeteneği kim gördü derken şirkete başvurdum. Yani onlar da değerlendirdiler.
Ha bir audition aldılar.
Tabii tabii.
Böyle audition Deli Hüsnü rolü müydü? Yoksa başka bir rol için? Ne için audition almışlardı?
Ne demek audition Murat? Onu da bir açıkla.
O da işte şu demek. Yani oyuna uygun olup olmadığını belirten, anlamak amacıyla çekilen kısacık bir
Hı hı. Hmm.
Değil mi?
demo.
Demosu.
Sen diyorsun ki oyunculuğum var diyorsun. Sana diyorlar ki şu rolü çalış gel.
Anladım. Niye üstünden geçiyorsun onu anlamadım ben.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu şeyde arada bana bir mesaj geldi. Benim eniştem diyor ki Adnan abinin çok büyük hayranı. Diyor ki bana böyle ekrana bakarak el sallayarak selam gönderebilir mi? Adı Rövşen.
Ruşen.
Evet.
Rövşen.
Olabilir mi Adnan abi?
Ruşen.
Kameram burada abi.
Görüntü nerede?
Evet.
Ruşen selamlar.
Azerbaycan.
Azerbaycan'a selamlar.
Davet bekliyoruz.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Değil mi? Davet bekliyoruz. Gidiyorsunuz değil mi
Evet.
<laughs> Her zaman.
Azerbaycan'a?
Evet gidiyor.
Gidiyorsunuz.
Hı hı.
Geziyorsun abi.
Araya girebiliriz demiştiniz.
Geziyorum zaten.
Tabii.
Bu oyunculukla ilgili ben de yani yaklaşık 6 yıl önce
Yalnız böyle araya girerken araya girebiliriz diye söylemezsen güzel olur. Direkt gir yani.
direkt gireyim.
Hayır.
Tamam peki.
O saygılı Enes her türlü yani.
Gireceğim ama bundan sonra. <laughs> Eyvallah.
Biz saygısız mıyız ya, Allah Allah.
Ya
Ya buradaki herkes saygısız.
Ha, evet, evet
hayır, hayır.
Gördüğünüz gibi
yani, evet yani.
Yok
Kalkalım
Evet.
estağfurullah Enes.
sırtımızı dönüyoruz.
Aa,
Ya sen de Enes'in avukatı gibisin.
Konuşma.
Kocaman çocuk kendisi kendi kendini ifade edebilir
avukatıyım.
Yani
Biz
herhalde yani.
arabasına çarptım diye.
komşuyuz.
Evet yani.
Komşuyuz, avukatıyım.
Evet, komşuyuz.
Evet, avukatıyım.
Çorba...
Hala telafi edemediniz mi? Arabasına çarptınız diye hala Enes kültürlü, Enes
Evet tamam yeter daha programa çağırdın, ne yapacaksın
Ben bu
saygılı.
Şuna bir
yani Allah Allah.
8'de 8 noktasından şüphelenmeye başladım.
ayrıntı,
<laughs>
şunu açıklık getirelim, o araba çarpma olayında yani arabamda hiçbir şekilde şey yoktu böyle.
Bir ufacık çizik.
Bana da yani haber vermese bile olurdu bir kere.
Ya ikisini bu kadar birbirini kollayan bir şey görmedim ben ya. Bu nedir ya?
Var var, bir şey var.
Vallahi ya.
Var bir şeyler.
Bir suçluluk
Ya ama çizikti.
Evet <laughs> suçluluk psikoloji bir şey var ama ne diyorsun abi?
psikolojisi buram buram.
Bu iki arkadaşı analiz edelim biz. Bir suçluluk psikolojisi.
Vallahi bence girmeyelim aralarına. <laughs>
Ha bir şey yok, mitolojiden bir başlarsanız. Ya şöyle yani neyle?
Yalnızca Enes'in söyleyeceği şey unutuldu.
Ben o araya gireceğim konuyu anlatayım.
Evet,
Ha, tamam.
Sonra gelirsin.
evet, evet, evet.
<laughs> Nihayet.
Yani 6 yıl önce şehir tiyatrolarının o zamanlar başvuruları oluyordu öğrenci almak için. Ona başvurmuştum, kabul etmişlerdi. Fakat başka bir kursa yazılmıştım, gidememiştim. Çok içimde kalmıştı.
Çok yanlış yapmışsın.
Keşke gitseymişim diye şu an düşünüyorum yani.
Aha.
Ama o zaman Nazan'la tanışamazdın işte yani. O şey olurdu, kötü olurdu ya.
<laughs> Ne alaka? Geç kalmış değilsin.
Yani evet. Her şeyde bir hayır varmış.
Enes'in yaşı çok küçük. 20
24 yaşındayım.
Ne diyorsun?
oldu mu o kadar?
Maşallah maşallah.
Allah Allah.
Aa.
Tabii başlayabilirsiniz.
Küçüğüm sayılır yani.
Yani oyunculuk herkesin yapabileceği bir şey.
Nurkan diyor ki kaza yapınca Enes kaç yaşındaymış diyor.
Ya
<laughs> 20.
Gerçi ben Enes'e sormaya gerek yok. Nazan'a soralım yani. He?
21. 3 sene oldu.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşı 3 yaş geçmiyor adam.
3 sene. Evet.
Değil mi? Evet. Kaza yapabilir yani normal yani.
Kaza yapabilir.
<laughs>
Eyvallah Yaşar abi, çok sağ olun.
Evet. Şey yapalım. Gülay'ın bir videosu vardı.
Keşke de söylemeseydik.
Onu izleyelim. Ondan sonra devam edelim. Evet.
Vallahi
Gülay'dan küçük en azından.
Gülay'ın videosu gelsin. Evet.
çok heyecanlıyım. Acaba ne? Hər vaxtınız xeyir olsun. Face-Star'ın növbəti qonağı mənəm. Elə dedim ki, gəlmişkən özüm özümü təqdim eləyim. Gülay Hüseynova. Və buradayıq. Bütün suallarınıza da cavab tapmışam. Gəlmişəm ki, elə onları sizlə bölüşüm. Aparıcımız da buradadır əlbəttə ki.
Day keçib mən də sual verim.
Hə. Ətağancı, sən mənim canım.
Leyla, такое ощущение, что sən evdən qaçmısan, biz də sənin mamanlarınıq, gizlin zəng eləyib məsləhət dayım.
Gör nə deyirdi. Ay.
И как этот, qaynanalar kimi bütün işlərə burnumuzu soxuruq.
Az bir imkan verir, sözüm var dinən mən deyim də bir mədəniyyətin olsun, telefon mədəniyyətin olsun. Hə, nə oldu? Lə dinən deyim də nə? Qoy səndir ha deyəsən.
Dura.
Hə.
Yolda gələndə gördün də kim sənə baxırdı da.
Hə.
Maşınlar только.
Az elə mən də onu deyirəm də, nə? Yol boyu hamıya baxırdı.
Hə.
Maşınlar özdə, maşını kimin var? İmkanlı oğlanların. Sən də ona görə barutundan yanırsan də, nə? İmkanlı oğlanlar məyə baxır, sən də belə qalırsan.
Dura.
Üşüdüm, üşüdüm, pınarlar üşüdüm. Annemin gözünde hiç üşümedim. Annemin gözünde. İyi hürmetli müəllim, hər könüldə yerin var, hər kənddə, hər kənddə, hər şəhərdə sənin meyvələrin var. Qız bu da tapdı yox nəsə. Saçını da belə qaldırıb, belə yığıb, belə bir korobka şkafın üstünə çəkəcək.
Yox, yox, sən elə deyil.
Dəqiq.
Dəqiq, dəqiq, dəqiq.
Oranjlı köynək indi giyinən var qurban olum. Hani
Açıq, açıq, açıq.
açıq oranjlı, açıq. Gün ağlarsın, tek sıra tutuşmuş düşlerine. Anlayamazsın ne oldu limon çiçeği gülüşleri.
Nasıl eğiteceğim?
Ha, evet, çok güzel. Nazan bir kıskandı şeyi.
Vallahi.
Bütün yetenekler bunda diyor. Allah işte vermiş yani.
Yani ulu
Nazar
Allah
orta keşke
etme ne olur.
<laughs> Hazretleri.
söylemeseydim.
Oradaki
Çalış senin de olur, hiç zor.
Çalışsanız olur.
şeyde ne o telefon medeniyeti, telefon medeniyetin yok senin, böyle kıza diyorsun.
Ya nasıl bulmuşsunuz? <laughs> Telefon kültürü yani.
Evet, telefon medeniyeti.
Şey ya.
Telefon medeniyeti ne?
Güzelmiş ya telefon medeniyeti, süper.
Telefon medeniyeti.
Yani
Kültürü diyor, telefon kültürü.
Yani telefonda normal konuşması mesela açıyorsun, alo diyerek başlıyorsun, efendim diyerek başlamalısın ve diye
o kızla aranda geçen espriler çok iyi. Kızla mesela birisine dedikodusunu yapıyorsun, diyorsun ki bak saçını kabartmış böyle diyorsun. Sen diyorsun ki kendi saçı da kabarık aslında.
ve kendi o normal <laughs> diyor.
Böyle kıza ne diyorsun?
Ben de öyle mi? Yok yok sen de öyle değil.
<laughs> Bir de diyorsun ki böyle açık renk giy.
Sonra diyor şimdi turuncu giyen var mı ki? Yok, o da böyle bakıyor. Sen de açık turuncu. Yok sen değil, sen de öyle değil, sen de öyle değil. Yani genelde öyle oluyor ya.
Güzel değil mi? Bayağı ince espriler vardı ama çok.
Evet ya çünkü insan genelde kendine görmüyor ya başkasında o kusurları görüyor.
Evet. Kız da ama çok tam senin yalakanmış kız da ya.
Aynı kafadanız yani tam bana göre o da.
<laughs>
Yalnızca bravo gerçekten. Nereden buldunuz o kadar videoyu ve her biri ayrı ayrı yerlerde.
Evet.
Nasıl farklı?
Böyle ayrı ayrı topladım hepsini.
Ha ha ha.
Evet.
Murat bu programı Gülay'ın programı yoksa böyle ortak bir şey mi acaba?
<laughs>
Evet abi.
Yani
Yanlışça bana mı yaptınız ondan?
Yok abi, senin de videon var ya.
Bu şey kapris kapris kıskançlık.
At şeyi bulamam. Evet, bak sende de bir sanatçı kaprisi
tek
Yok
var yani abi,
kıskanan ben, tek
estağfurullah, hayır yani.
baksana.
kıskanan ben
Bak, bak.
Yani burada şey de var yani Enes de var bak
değilmişim demek ki.
Enes de şarkı
sessiz sakin
Hakikaten
söylüyor.
oturuyor ya.
Enes senin videonu bulamadık diyormuşsun ya.
Ama şarkı söylüyor ya.
Şarkı söylüyor oradan
Evet, Enes'in şarkısı
Oradan
zaten bir sürü
söylüyor.
kurtarıyor. Hı.
dakikamızı yiyor abi, ne yapalım daha ya.
Zaten yarım saatimizi yedi.
Evet evet.
Evet, bir de prova yapıyor, evet.
Değil mi?
Beşer dakika borçlu.
borçlu.
Sen en iyisi hiç konuşma diyor şu an.
Son yarım saat Enes olmayacak. Borçlusun ya.
Aa,
Zaten konuşmuyor çocuk.
Niye konuşmuyor? Konuşuyor.
konuşuyorum aralara giriyorum artık.
Allah Allah, konuşmuyor diyorum onu bile.
Bak bu mandalı özellikle senin için getirmiş oldum.
Yani bunu buraya taktık özellikle.
<laughs> Onu Enes'e mi?
Ağzından kerpetenle
Alıyoruz abi.
Hayır, aralara gireceğim bundan sonra.
Açtık abicim şey.
Ama şaka bir yana bunlar çok güzel ya bu dekor.
Ama sen aralara girerken Nazan'a bir şey et. Nazan desin ki Enes araya girecek desin yani sana yol açsın.
Yani alakası var.
Dağılın Enes geliyor falan diye.
<laughs>
<laughs> Dağılın beyler Enes geliyor araya konuya giriyor falan.
Nazan abi söyle yapın yani.
Bence kıskanıyorlar Nazan Hanım.
Çok çok
Kesin.
Ama kıskanılmayacak gibi de değil ki yani.
içimiz
Bak itiraf ettiler yani.
Ay, niye kıskan yani şey tabii ondan büyük olduğum için yaş olarak böyle herhalde bir himaye etme durumu mevzu bahis oldu.
Değil mi abi? Şimdi
Kaç yaşındasınız Nazan Hanım?
Ne yapacaksın?
<laughs> Böyle yaş büyük falan dedi. Çok merak ettim.
Yok canım kaç yaptılarsa 30 falan ya.
Sadece Enes'ten birkaç yaş büyüğüm.
Ha.
O kadar.
yani birkaç yaş.
<laughs>
Ya. <laughs>
Kaç kere açıp kapatmalıyız ellerimizi kaç kere.
Yani şey el parmakları. <laughs> Evet abi konuyu değiştirelim. Havadan sudan konuşuyorduk.
Adnan abi, Kurtlar Vadisi'nde şimdiye kadar kaç tane adam ölmüştür?
Havadan sudan evet.
Toplam.
Bilmiyorum ki.
Toplam.
Türkiye.
Yani
Adnan abi ömür boyu hesaplasa hesaplayamaz onu ya.
2000 3000 var mıdır abi?
Çok sert soru oldu.
Ben şöyle söyleyeyim, kaslarda öldürecek şey kalmadı.
<laughs>
Adam kalmadı.
Adam kalmadı, sıfırdan bir daha öldürüyorlar.
Evet öyle. Evet
Şey yapıyorlar.
Oradan
o dirilişte de şu an varmış.
İki kere üç kere gelen oluyor mu?
Yok hayır. Yani o abartıdır. Öyle bir şey yok zaten. Dikkatli takip. Yani bir iki tane kaçmış olabilir. Yani ama o da şeyden de ekiplerin değişmesinden kaynak.
Başka dizilerde oluyor. Mesela Behzat Ç'de çok olmuş. Adam bir bakıyorum birden manav rolünde, bir bakıyorum başka bir rolde.
Hayır yok bizde öyle çok
O onların sorunu.
Şeyde de
istisnadır onlar. Yani belki
Klip gibi.
şey şeyde arka sokaklarda çok oluyordu.
bir kere iki kere.
Çok. 4-5 kere oynayan adam var arka
Allah
Ya bizim
sokaklarda.
Allah.
ekip çok dikkatlidir o konuda.
ya insan insana benzer.
Yok abi aynısı ya. Ne insan
Bir dakika şimdi şu
Şık yaratılmıştır.
insana.
ama şimdi arka sokaklara sen Kurtlar Vadisi'ni bir tutamazsın.
<laughs>
Yani kıyas yanlış oldu Murat.
Hayır onda da var diyorum yani. Bir tutmuyorum yani.
Onda da var değil ama yani onun aynen olmaz.
Ama burası Kurtlar Vadisi. Burada olmaz yani.
Wow,
Bence de.
İstisnadır yani.
burası Kurtlar Vadisi.
Bence de.
Ya bir tanedir ya iki tanedir.
Ya, bence de yani onun şeyiyle hazırlanmasıyla
Evet. Evet şimdi Enes'ten sonra Kurtlar Vadisi'ni savunuyor Nazan. <laughs>
Onu da zaten birkaç bölüm sonra yaparlar değil mi? Mesela 3. bölümdeyse bir de 63'te yaparlar.
Hayır şey bir sene sonra oluyor mesela olabiliyor ama bunu da tabii seyirci eleştiriyor doğal olarak.
Aha. E tabii.
Adam ölmüş orada başka bir rolde giriyor diziye.
Aha.
bir sene sonra yani bir figüran birkaç dakikalık şey hatırlayanlar mı var?
Ha.
Tabii ki onu takip
Daimi
Oo,
ederler ya.
seyirciler.
süper.
Ya fazla yoktur çünkü bu aradan kaçıp
Birkaç dakika değil, birkaç saniyeyi bilenler var. Yani öyle takip eden fanlar var.
Tabii ki.
Allah Allah.
Tabii tabii o diyor oynamıştı şu rolde diyor.
Öyle bir kişi, iki kişi olarak değil bunlar. Yani binlerce kişi var.
Hmm. Ya tabii yani izlenmesini anlıyorum da yani ölen birisinin bir sene sonra hatırlanması da süper bir şey.
Forumlardan baktığımız zaman eskiden 10 sene sonra hatırlıyorlar. Bir senesi, keşke bir sene sonra olsa.
Figüranları söylüyorum hani ciddi misiniz?
Tabii işte figüranlardan bahsediyorum tabii ki.
Oo.
Tabii tabii çok ciddi fanları var ya. Yaşar abi havalar böyle hava su insanın psikolojisini nasıl etkiliyor abi?
Valla bu çok derin mevzu. Ama şöyle söyleyeyim.
Evet sen bir
İstanbul'daki gökdelenlerin hava ve suyu nasıl etkilediğini konuşabiliriz.
tamam nasıl etkiliyor abi?
Kanalı kapatırlar mı onu bilmem.
Havayı nasıl etkiliyor abi?
<laughs> Hı? Ya şöyle İstanbul'un boğazında su ve hava sirkülasyonu var.
Gökdelenler.
Bu çok önemli.
Evet.
Şimdi Bakü'de neden
Rüzgar.
programın başında hatırlarsan şey diye.
Evet, evet.
Şimdi İstanbul'un hava ve sirkülasyonu çok özel. Kendine has bir sirkülasyon. Biliyorsun Boğaz'da iki tane akıntı var. Biri alttan biri üstten. İstanbul'da da Karadeniz'den gelen işte Poyraz ve Lodos balıkçıların çok iyi bildiği ki balıkçıların mesela özellikle Orkoz dediği bir fırtına var. Sadece bilenler bilir. Bunlar önemli noktalar. Şimdi yeni yapılan yüksek binaların bu hava sirkülasyonunu önlediğini çoğu kimse fark etmiyor. Bu zamanla iklimsel değişim. Mesela İstanbul'da artık daha çok bunalıyoruz.
Evet.
Eskisinden daha çok terliyoruz. Şimdi diyorum ya, buradaki hava durumundaki değişikliğin bu binalardan kaynaklandığını ben çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki bu binalar yapılırken böyle bir teknik analiz, böyle bir analiz yok mu?
Yani
Yani yap.
şimdi öngörülemez. Bir tane iki tane olunca sıkıntı çıkmıyor.
Hı.
Ama blok halinde hepsi birden sıralanınca futbolda kalenin önüne baraj kurmuşsun gibi bir hal
Ama her yer.
Duvar.
düşün.
Duvar.
Yani resmen duvar örüyorsun havanın önüne. Dolayısıyla o hava ne yapıyor? Kaçacak bir yer arıyor.
Hı. Evet.
Sonuçta da olan sana oluyor. Nefes alamıyorsun.
Terlediğimizle, nefes alamadığımızla.
Vesaire vesaire.
Mesela Ayböke'de yapılan o teme yapılan, paralel yapılan binalar var mesela. Yeni devam ediyor. Aslında Karadeniz'den gelen havayı kesiyor. Yani orada Haliç'e girecek havayı. Öyle düşünün bir de.
Enes duydun değil mi? Yani inşaat mühendisi olacak. Yani ona göre havayı kesecek şekilde bina yapmıyorsun.
Evet, gökdelenleri şehrin dışına yap.
<laughs>
Tamam mı?
Ama ben hiç sevmiyorum ya o rezidanslar falan var ya, onları hiç samimi bulmuyorum ya.
Ama işte sana bana sormuyorlar rezidans yaparken.
Maalesef ben İstanbul'u şey seviyorum. Böyle 3-5 katlı binalar var ya, küçük küçük apartmanlar. Ben öyle seviyorum. İstanbul benim için öyle yani. Çiçekli balkonlar falan. Rezidanslar bana samimi bulmuyorum ya. Bir türlü yani hiç sevemiyorum onu. Sanki onun içinde yaşarsam samimiyetimi kaybederim gibime de geliyor.
İsterseniz konuyu değiştirelim. <laughs>
<laughs> Evet, millet baymaya başladı.
Yani bizi bozuyor bu <laughs> gökdelenler.
Evet.
Renk
Enes'le Nazan'ın şeyi iyiydi ya. Oradan iyi, iyi.
Değil mi?
Evet.
Adnan Bey, sizin eşiniz yazar.
Evet yazar.
Sizin öyle bir yazma şeyiniz var mı? Yani
Yok, benim çok fazla yazma kabiliyetim yok.
kitabı falan var mı eşinizin?
Var. 3 tane kitabı var.
Ben var. 3 tane.
Ha. Ben eşime kitaplarda yardımcı oluyorum zaman zaman. Fotoğraf çekerek.
Ha, fotoğrafçılığın gönlünüzde var.
Aha, fotoğrafçılığım var.
Olmayan bir şey söyleyin.
Ama senaryo yazıyoruz biz daha çok Yaşar Bey'le beraber.
Arkadaşlığınız eski.
Eski.
Kaç yıl?
eskidi.
Eskidi.
Eskidi yani daha doğrusu eskidi. Aslında biz beraber çok işler de yapıyoruz. Mesela arkeolojiyle ilgileniyoruz.
Arkeolojiyle ben de bir ara çok ilgilendim. Sonra böyle tatil yerlerinde güneşin altında <laughs> fırçayla diş macunuyla bir şeyler çıkarma.
Zor olduğunu görünce vazgeçtin ha?
Ama şaka maka bir yana öğrenciyken çok hevesliydim.
Sizin merakınız nereden geliyor? Benimki nereden geliyor bilmiyorum da. <laughs> Sizinkisi.
Bizim bir de eski değer. Yani beraber biz çok dolaştığımız için gezdik daha önceleri. Tarihe meraklıyız ikimiz de. Yani zaten Yaşar ve tarihçi.
Tarihçi. Evet.
Böyle bir meraktan gelen bir şey. Hatta site kurduk biz hem arkeolojikhaber.com diye bir haber sitemiz var. Bir de aktif şu anda çok iyi bir durumda.
Aktif mi hala? Ya, süper.
Bir de arkeoloji.tv diye bir web TV çalışmamız var.
Var.
Yani biraz farkındalık oluşturmak istiyoruz aslında arkeolojiye.
Hı hı.
Yani Türkiye'de pek önem verilmiyor bu konuya. Yani çünkü çok fazla olduğu için, her tarafta olduğu için insanlar taş olarak algılıyorlar.
Hı hı. Hala maalesef.
Taş.
Hı hı.
Tabii. Yani bir şey anlatayım size. Bir gün eşimle Perge'deyiz. Geziyoruz tarihi şehri. Arkamdan iki kişi konuşuyor. Ya diyor ta Avrupa'dan kalkıp bu taşları görmeye geliyor. Allah'ın taşı ha diyor. Taş.
Ay, evet.
Taş diyor, taş.
Biz de
Anlatabiliyor muyum? Mevzu bu. Çünkü mesela 2 gün önce Elazığ'da bir taş bulundu. Kabartmalı bir taş mesela. 5 metrekare ebatında.
hı hı.
Yani baktığınız zaman çok şey anlatıyor aslında. Hatta bir arkadaşımız var. Ressam bir arkadaş. Şöyle dedi. Yani aslında çizgi romanın dedi tarihi daha eski olabilir.
Evet, o Elazığ'da yeni bulunan
Ha.
Evet.
taşla ilgili o çok şeye gebe olabilir.
Yani orada şey anlatıyor. Yani dolayısıyla yani arkeoloji bizim Türkiye'de henüz daha değerini bulmuş bir şey değil.
Ha.
Değer değil.
Oysa ki yani bu kadar tarih kokan bir medeniyet, bir millet.
Tabii. Şöyle düşünün işte. Stonehenge var biliyorsunuz İngiltere'de.
Hı hı.
Nereden baksanız oraya sizi götürmek en az 50 sterlin alıyorlar. Yani 50 sterlin karşılığında gidip de uzaktan bakıyorsunuz bir de. Yani yanına bile yaklaşamıyorsunuz. Ve her sene bir haber çıkartırlar oranın hakkında ki turistler
Ha.
En az bir.
daha çok gelsin diye. Bir gizem oluştururlar. Topu topu 5-6 tane taş parçası yani. Bizim Göbekli Tepe'nin yanında orası böyle şey gibi kalır, çakıl taşı gibi kalır yani.
Evet.
Özellikle şey Antalya bu konuda şey. Her tarafta tarih. Her tarafta.
Ya o şey bakın Hatay sahil kısmı çok şey zaten aktif.
Ben çok etkileniyorum oraya her gittiğimde.
Yani eski zamanlarda aktif zaten.
Hı hı. Fiili olarak yaptınız mı
Ya şöyle, ben zaten tarihçiyim.
Yaşar Bey? Hı hı.
Şimdi benim rahatsız olduğum bir konu var. Yani arkeoloji aslında bir gazeteci olarak dalmamın sebeplerinden biri bu. Biliyorsunuz oryantalizm denen bir bela vardır.
Hı hı.
İnsanları gelirler, onlara bir tarih giydirirler ve sen busun, böyle yaşamak zorundasın diye bir şey vardır. Şimdi bu oryantalizm üzerinden yapılan hesaplar artık arkeoloji üzerinden yapılıyor. Yani ölmüş medeniyetlerin bir takım uygulamaları sanki bugün <clears throat> Sen bunun torunusun, sen bunun torunusun, sen bunun torunusun gibi. Ki bu alanda arkeoloji artık bilimselleştiği için bunu arkeoloji alanında zor yapıyorlar. Bu işi biraz daha kolaylaştırmak için antropoloji diye bir alan uydurdular. Antropolojide biraz daha rahat hareket ediyorlar. Çünkü arkeolojide kanıtları net olarak koyup hayır bu böyle değildir, böyledir diyebiliyorsunuz ama antropoloji çoğunlukla %80-90 yoruma dayandığı için öyle deme
Evet.
Aa,
şansınız da yok. Dolayısıyla bugün özellikle Orta Doğu gibi, Türkiye gibi topraklarda yaşayan insanların dün oryantalistler sana ne kıyafet biçtilerse bugün antropologlar ve astroloji üzerinden aynı kıyafetler biçiliyor. Sen uyanık olmalısın deme zamanı. Şimdi bunun için de geçmişi çok iyi bilmemiz gerekiyor.
evet.
Yani oyunun nerede oynandığı, sahnenin nerede başladığı. Çünkü oryantalistlerin taktiği neydi? 10 tane söz söyler sana, 9 tanesi doğrudur. İnanırsın ama arada 10. yalanı sana yedirir. Şimdi aynı şey arkeoloji üzerinden oynanıyor. Doğru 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 geliyorlar. Arada bir tane yalan sokuşturması yapıyor, sonra doğru doğru devam ediyor. Sen o aradaki küçük hatayı fark edemezsen, araya sokuşturulan yalanı fark edemezsen aynı oyun yeniden oynanmış oluyor. Bu yüzden
Sen hariç kimse fark edemiyor herhalde bunda.
Fark
ya
Biz fark
edenler
estağfurullah canım, yani ben şöyle sadece bu alanda ben yok yok yok.
edemiyoruz yani. Biz fark edemiyoruz yani, evet.
Bu alanda mesela
ya
Çok yetkin insanlar var.
Nezih hocamız var.
kesinlikle.
Nezih Başgelen ki Türkiye'de artık ömrünü bu yolda tüketmiş. Hani adam artık çalışmaktan, bir şeyleri ortaya çıkarmaktan hani dinlenip kendi sağlığını koruyabilecek zamanı yok. Yani çok değerli hocalarımız var. Çok güzel işler yapıyorlar ama bunların ne yaptığını görüp bunları <coughs> medyaya yansıtıp insanlara anlatanlar yok. Yani buradaki bizim görevimiz hani <clears throat> biz bu işi yaptık, bunu keşfettik demiyoruz.
Gündem oluşturmuyor.
Sadece bu alanda ter döken, emek sarf eden, hani diyorum ya Nezih hocam bunların başında geliyor. Sonra Erol hocam var, Erol Yıldır. Yani Çeçen Kafkas tarihi konusunda korkunç bir şeydir, ressam olmasına rağmen. Şimdi bu insanların sarf ettiği emekleri birilerinin görmesi gerekiyor. Bizim buradaki vazifemiz bu alanda sarf edilen, yapılan, dökülen alın terlerini insanlara yansıtabilmek ve insanların nasıl bir oyuna geldiklerini fark etmelerini sağlayabilmek.
Evet.
Tarih bilinciyle olur herhalde, öyle değil mi?
Bir reklama gitmemiz gerekiyor Nazan.
Şart.
Birazdan devam edelim. Bir reklama gitmemiz gerekiyor sevgili izleyenler. Enes Kurter'e selam olsun. Baba Yiğit ailesi demiş. Yayında emeği geçen herkese teşekkürler demiş. Radyo İstanbul Ajansı'ndan Özlem, Yaşar abi, Adnan abi izliyoruz demiş.
Beni izleyen yok mu?
Seni izleyen yok şu anda, bir mesaj yok.
Ay Azerbaycan.
Bir de Azerbaycan'da çok çok
Yazın bana.
Bizi de
ünlüyüm diyorsun. Bizi mi
Herkes yazsın.
izleyen yok, merak etme, bizi de izleyen yok.
kandırdın? Ne yaptın ya?
Bize de mesaj gelmiyor.
Evet sevgili izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz.